Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım. Bakalım bakalım sevgili boğaları on üç on dokuz Ekim arasında neler bekliyormuş? üç desteden ikişer tane olmak üzere toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk iki kartımızla başlayalım sevgili boğalar için. Sevgili dostlar, kılıçların dokuzlusu, İmparator kartı. Sevgili dostlar diyor ki yani bir takım konularda bu yani tatlı bir stres de olabilir. Hafiften bir takım stresler yaşayabileceğin dönem diyor. Ama sonunda imparator çıkıyor ve güneş doğmaya başlamış zaten. O yüzden de bunu iyi olarak yorumlayabiliriz sevgili dostlar. Diyor ki yani çok endişelenmene gerek yok sevgili boğa. Evet, bir takım stresler yaşayacak. Bu şey de olabilir sevgili dostlar. Atıyorum işte bir işin bir deadline'ı vardır. Yani yetiştirme günü yetişecek mi, yetişmeyecek mi acaba? Veya bir takım hazırlıklar yapıyorsunuzdur. Hazırlıklar yetişecek mi, yetişmeyecek mi? Veya işte vizem yetişecek mi, yetişmeyecek mi? Uçak biletiniz olabilir elinizde mesela. Diyor ki stres yapma. Stres yaparsan kronik baş, boyun ve sırt ağrısı yaşarsın diyor bu dönemde. Aynı zamanda diyor ki yani strese bağlı olarak birazcık canını sıkıcı rüyalar görebilirsin diyor. Ama her ne olursa olsun diyor ki liderlik vasıfların çok yüksek. O yüzden de İmparator sevgili dostlar, imparator şeydir yani bir plan yapacaksanız eğer hayatınızla ilgili, hedeflerinizle alakalı diyor ki tam zamanı. Tam zamanı sevgili boğa. Çünkü e, imparator inanılmaz derecede kriz analizi ve kriz analizi yapar ve soğukkanlıdır. Gayet sakin olacağınız bir dönem. Panik yapmayacağınız bir dönem. Ve bunun sonucunda da diyor ki yani A planından B planına, C'sinden D'sine, noktasından virgülüne tüm e, planı böyle bir günde bile oturup çıkartabileceğiniz bir dönem sevgili dostlar. Aynı zamanda e, sizden yaşça büyük birisi, bu patronunuz olabilir veya evde baba. Diyor ki babayla bir anlaşmazlık olabilir fakat domine eden karşı taraf olur diyor. Eğer babayla alakalı veya işte patronla alakalı bir sıkıntı yoksa diyor ki senin çok domine olacağın bir dönem diyor bizlere. Hadi bakalım geldik en eski desteğe sevgili boğalar için. Asaların onlusu, Tılsımların dörtlüsü. Başarılı olacağınız bir dönem sevgili boğalar. Aynı zamanda sorumluluklarınızın artabileceği bir dönem. Fakat diyor ki kaldıramayacağından, kaldırabileceğinden fazlasını alma sorumluluk olarak. Çünkü bakın adamın gücü yok mu? Var. Evet, sorumluluk alabilecek kapasitede. Ama bakın alabileceğinden fazla sorumluluğu almış, kaldırmış. Evet, çok rahat da götürüyor ama bakın kendi önünü kapatmış. Diyor ki kendi önünü kapatırsın. Göremezsin önünü net olarak. Aynı zamanda eğer kendi işinizi kurmayla alakalı planlarınız varsa bu dönem kemik ekibi oluşturabileceğiniz bir dönem kesinlikle sevgili dostlar. Ee, bu dönem yeni sosyal çevreye dahil olma. Diyor ki bu dönem bir takım teklifler alabilirsin. Teklifleri kabul etmeden önce iyice bir düşün. Aa, bu dönem çok fazla özellikle parasal konularda iletişim içerisinde olacağınız, kendinizi çok daha güvende hissedeceğiniz bir dönem sevgili dostlar. Ve diyor ki bu dönem harcadığından fazlasını kazanırsın sevgili boğa. Ama geliyor diye de ben boşaltayım bütün kovayı yapma diyor. Ondan sonra ay sonunu getiremeyebilirsin diyor. Pasif kazanç sevgili dostlar. Diyor ki pasif kazançla alakalı bir takım planlarım varsa hayata geçirmek için tam zaman diyor bizlere. Sevgili boğalar için geldik minnoş desteğe. Sevgili dostlar, tılsımların yedilisi ve asaların yedilisi. Yediler. Yediler bitiremediler. Sevgili dostlar diyor ki bu dönem parasal anlamda e, diyor ki ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız lazım. Çünkü dedim ya e, harcadığınızdan fazla kazanırsınız ama ipin ucu kaçarsa diyor, bakın diyor ki düşündüğünüzden çok daha fazla harcama yapabilirsiniz. Ve bu e, ayağını yorganına göre uzatmazsan bu dönem bir takım problemlerle karşılaşabilirsin diyor. Ama her halükarda sen problemlerin üstesinden geleceksin. Çünkü sen tüm problemlerinin üstündesin diyor. Problem olduğu zaman da problemlerini çek, tek tek çözüme kavuşturmaya bak. E, bu şekilde problemlerini kolay bir şekilde çözebilirsin. Aynı zamanda diyor ki sevgili boğa, bu dönem elin varsa başını kaşı. Sen tek başına savaşçısın ve bu dönem hem savaşçı olacağınız hem de diyor ki yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin sevgili boğa. Kesinlikle ama kesinlikle pes etmemen gereken bir dönem. Evet sevgili boğalar, sizler için on üç on dokuz Ekim arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ekim ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.